Sema Hamurcu, 39 yaşında düşük over rezervi olan bir hastamızdı. Yumurtlama tedavisini aldık ama hiçbir şekilde yumurta gelişimi olmadı. Anti Müller hormonu da düşük, sıfıra yakın bir değerdeydi. Bu hastamıza tabii ki son yıllarda uygulanan bu düşük over rezervi olan erken menopoza aday olan hasta gruplarına uyguladığımız PRP tedavisi. Yani hastanın kanını alıp kandaki kök hücrelerinin yumurta içerisine zerk edilmesi, yumurta organının içerisine zerk edilmesini sağlayan PRP tedavisini uyguladık. Ve takip eden aylarda hastayı tekrar yumurtlama tedavisi aldık. Ekranda da görüldüğü gibi şimdi yumurta toplama işlemini yapıyoruz. Ve hastamızda 7 tane güzel bir folikül gelişimi oldu. Yumurtaların toplanma işleminde elde ettiğimiz yumurtaların da kaliteli olup olmadığını tespit edeceğiz. İçeriden embriyolog arkadaşımızdan yumurtanın ilk toplama işleminde gerçekleştiği haberi geldi. Dolayısıyla ikinci foliküle geçiyoruz. Özel bir iğne yardımıyla görüldüğü gibi vajinal ultrason eşliğinde sevgili Doktor Betül Hanım da gayet itinalı bir şekilde foliküllerin içerisine giriyor. Ve biz bu folikül sıvısını aspire ediyoruz. Aspire ettiğimiz sıvının içerisine evet ikinci yumurtayı da aldık. Çok güzel, başarılı gidiyor. İkinci yumurtanın alımını da gerçekleştirdik. Tabii PRP tedavisi sonrasında gelişen bu foliküllerin içerisi boş yumurta da, boş folikül de olabilirdi. Dolu olması en azından şu aşamada bizim için sevindirici bir tablo. Yumurta toplama işlemi de gayet nazik bir şekilde foliküllere içerisine giriyoruz ve içerideki sıvıyı aspire ediyoruz. Gerçek yumurta. Evet, üçüncü yumurtanın alımı da gerçekleşti. Evet, dördüncü foliküle girdik. Tabii ki bugünlerde biliyorsunuz Covid salgınının olduğu günlerde ama bu tür hastalar işte bu özel günlerde de bizim işlemi gerçekleştirmemiz gereken hasta grupları. Çünkü PRP sonrası gelişen bu yumurta gelişimini değerlendirmemiz gerekir. Yoksa aksi takdirde tekrardan yumurta elde edememe durumumuz söz konusu olabilir. Yani PRP ile elde ettiğimiz bu güzel gelişim daimi kalıcı demek değildir. Hastaya PRP tedavisi uygulandıktan sonra yakın takibe almalıyız ve antral foliküllerin güzel geliştiği, hormonlarının dengeye oturduğu dönemde hastaya mutlaka yumurtlama tedavi şansının verilmesi gerekir. Burada da bu Dip bilgiyi de vermek istiyorum. Yani hastalar PRP uygulandı, tamam, yumurta rezervlerimiz gelişti ve bundan sonra da hep böyle gidecek demek değildir. Bunlar belirli aylarda karşımıza çıkar ve biz bu tedaviyi gerçekleştirmemiz gerekir. Eğer gerçekleştirmezsek yine tekrar eski tabloyla da karşılaşabiliriz. İşte zor hasta gruplarının tedavisindeki ince noktalardan birisi de bu. Evet, dördüncü yumurtamızı da aldık. Güzel gidiyor yumurta toplama işlemi. Tabii bunda yumurta toplama işlemi çok tecrübeli hekimler tarafından itinayla yapılması gerekir. Gerek folikül çeperinin içerisine girişi, aspirasyon hızı, bunlar çok önemli. Yumurtaları sağlıklı olarak elimize geçirebilmemiz için. Tabii bu uzun yıllar üzerinde tecrübeyle elde edilen bir birikim. Bu tür hastalarda özellikle önem arz ediyor. Çünkü her yumurta çok önemli, çok kıymetli. Belki de hastadan elde edebileceğimiz yumurtalarımız bunlar ve bunları en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekir. Evet. Diğer yumurtalığa geçtik. Gerçekten hayret verici. Hastada bir tane daha folikül gelişmezken ki birkaç ay hastayı takip ettik ve PRP sonrası bu güzel sonuçla karşılaştık. Her hastada değil ama uygulandığı zaman bu konuda da çok tecrübemiz var. PRP sonrası bu şekilde çok güzel.